Evet, merhaba sevgili dostlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. El-Hata'ul evvel, birinci hata, ref'ul ma'tufi alel mansub. Matuf, matuf olan isminin ref edilmesi alel mansubi, mansup üzerine. Bir isim bir isim üzerine atfedildiği zaman o ona atfedilen isim önceki matuf isim hükmü neyse, harekesi neyse, nasıl okunuyorsa matuf olan da aynı şekilde olması lazım. Yani şu şekilde mesela Maide suresi altmış dokuzuncu ayeti okuyoruz. İnnellezîne âmenû, muhakkak ki iman edenler, onlar ki iman ettiler, yani iman edenler, müminler, vellezîne hâdû ve Yahudiler, vessâbiûne ve sabiiler, ve nasara ve Hristiyanlar, men amene billahi, kim ki Allah'a iman ederse, vel yevmil ahiri, ahirete iman ederse, ve amile salihan ve salih amel işlerse, fela havfun aleyhim, onlar üzerine korku yoktur, ve la hum yahzanun, ve onlar üzülmeyeceklerdir. Evet, şimdi e, şeye geçiyoruz. İnne harfi hangi isim üzerine geldiği zaman inne harfi geldiği ismi ya üstün yapar harekeyle veya harfini değiştirir. Yani inneden sonraki isim eğer mebni değilse, mu'reb isimse, yani i'rab al, alan isim ise o inne onu değiştiriyor. Yani o inne başında geldiği zaman son harekesini veya e, bir önceki harfini değiştiriyor. Bu gramer kurallarına göre. Tabi şimdi buradaki ayet-i kerimede innellezine, muhakkak ki onlar ki, ellezine kelimesi mebni isim olduğu için, mu'areb olmadığı için, yani bu ellezine kelimeyi nerede bulursanız hiçbir koşulda değişmez. Ne demek? Aynen ellezine, ellezine, ellezinuni diyemezsiniz. Ellezine o şekilde değişmez. Ama o ellezinen yerine mesela es-sabiune kelimesini oraya koyun. Ne diyeceksiniz? İnne, innes-sabiine demeniz lazım. İnnes-sabiine demeseniz Arap kuralını yerin dibine vurmuş olursunuz. E şimdi innellezine amenu, Muhakkak ki iman edenler vellezine hadu ve muhakkak ki Yahudiler ve sabiune ve muhakkak ki sabiiler ve nasara ve muhakkak ki Hristiyanlar. Bakın hepsi aynı. Manasını aynı alır. Çünkü V Arapçada V harfi geldiği zaman öncekinin manası neyse, hangi manada kullanıyorsa, e, mesela inne muhakkak ki, şüphesiz ki diyoruz ki iman edenler. O zaman vellezine hadu ve şüphesiz ki Yahudiler dememiz lazım. Orada V'den sonra tekrar inne gelmesine gerek yok. Ama manası aynı. Vellezine hadu muhakkak ki Yahudiler. Yani sanki orada ve innellezine hadu, sanki inne varmış gibi o manayı vermemiz lazım. Hükmü de aynı. Yani o öncesi okunuşu, harekesi değişmişse bu da değişir. Vellezine hadu, o zaman vessabiune demememiz lazım. Vessabiine dememiz lazım. Çünkü niçin? Çünkü sanki orada inne vardır. Ve inne sabiine. İnne sabiun kelimesi üzerine geldiği zaman o vav'ı y harfi yapar. Vav gelmez, ötre orada gelmez. Son harfi nun değişmez ama o bir önceki son harfinden önceki harf nedir? Vav'dır, ötredir. Hareke ötre, harf ise vav'dır. Ee, bu ise burada yanlıştır. Çünkü bu es-sabiune kelimesi nedir efendim? Burada mansuptur. Ne demek mansuptur? İnne üzerinde, orada inne gizlidir. İnne olduğu için vessabiine olması lazım. Çünkü sabiun kelimesi cem'i müzekkere salimdir. Cem'i müzekkere salimin ise ref'asi vav iledir, nasbesi ye iledir ve cerresi de ye harfi iledir. Dolayısıyla burada nasip halinde, mansup halinde gelmiştir. Yani şu şekilde okumamız lazım. Vessabiine. Sabiune yanlıştır. Doğrusu nasıl olması gerekirdi? Şöyle. İnnellezîne âmenû vellezîne hâdû vessabiîne. Yani sanki şöyle okuyoruz. İnnellezîne âmenû ve innellezîne hâdû ve innes-sâbiîne. Yani sanki başında inne var gibi düşünmeniz lazım. Hani olayı net anla- anlayalım diye ben o şekilde vurguluyorum, konuşuyorum. Ee, ve inne sabine, sabiune üzerine inne geldiği zaman nasıl okursunuz değerli e, aziz Türk milleti, özellikle Arapça bilenler? Muhakkak hepiniz diyeceksiniz ki inne olduğu zaman ve inne sabiine diye okuyacağız. Doğru mu? O zaman burada inne var varmış gibi okumanız lazım. Çünkü İnnellezîne âmenüye atıftır. Ellezîne kelimesine atıftır. E oradaki ellezîne mebnidir, değişmediği için. Fakat sabiune ise sabi kelimesi mu'reb isim, i'rab alan bir isim olduğu için, yani değişen, değişime uğrayan bir isim. İster harekeyle, harfle, mesela burada harfle değişime uğrayan bir kelime olduğu için mecburen ve sabiine dememiz gerekir. Aksi takdirde Arapça gramerini yerin dibine sokmuş olursunuz.
Evet, ama daha iyi kavramanız için başka bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi bu ayet-i kerime Maide suresi altmış dokuzuncu ayet. Bunun hemen hemen tıpatıp aynı benzeri iki tane ayet daha vardır. İki başka surede vardır. O iki surede iki ayet vardır. Bunun aynısı o iki ayette, o iki surede bu vessabiune diye yazılmamış, doğrusu yazılmış. Vessabiine doğru bir şekilde yazılmış. Bu da bir belirti, bunun ne kadar yanlış olduğunun da bir göstergesi. Yani buradaki doğru olsaydı o zaman o iki öbür iki ayette yanlış olmuş olurdu. Ki buradaki yanlıştır. Bakın biz demiyoruz o öbür iki ayette iki tane yanlış var. Biz diyoruz ki burada bir tane yanlış var. O iki ayet doğru yazmıştır. O iki ayeti de hemen size gösteriyorum. Evet, Arapçasını ben tercüme edip sizin vaktinizi almak istemiyorum, rahatsız etmek istemiyorum. Görüyorsunuz ben yuvarlak bir şekilde şeye almışım şuraya. Bakın hemen Bakara suresi altmış ikinci ayet görüyorsunuz. Burada bakın kalıp hemen hemen ayet aynı. Bir iki kelime ilave var, eksik var, o kadar. İnnellezîne âmenû vellezîne hâdû ven nasârâ. Bakın vessâbiîne. Görüyorsunuz değil mi değerli dostlar? Bakın. Vessâbiîne. Burada bak i esre bir de y harfi gelmiş. Tabi y harfi gelince mecbur öncesinde esre olur. Ama önce öbür Maide altmış dokuzda neydi? Vav ile ötreydi. Doğru mu? Şimdi bakın hangisi doğru? Bu iki ayetteki doğru. Bakın içeriği manası da birbirine hepsi yakın. Ama oradaki Maide altmış dokuzda sabiune vav'la gelmiş, ötreyle gelmiş. O yanlıştır. Ama buradaki öbür işte Bakara altmış, Bakara suresi altmış ikinci ayet, bir de Hac suresi on yedinci ayette ise vessabiine doğru bir şekilde yazılmış görüyorsunuz. Evet değerli dostlar, e, ne çok kısa ne de çok uzun olsun. beş on dakikayı geçmesin. Videolarımız böyle olacaktır. Kıymetli dostlar, ben bir Arapça uzmanı olarak çok ülke gezdim. Bayağı eğitim aldım. En az otuz yıl bu Arapçanın içerisindeyim. Benim uzmanlık alanım gramerdir. Ben de iki yıldır farkına vardım ki mesela Kur'an-ı Kerim'de binlerce dil hataları var, gramer hataları var, imla hataları var. E tabi vicdanlı, dürüst ve izzetli bir insan doğruları öğrendikten sonra o doğruları söylemediği zaman bu sahtekar, sahte, sahtekarlıktır, üçkağıtçılıktır. Bu e, ihanettir bir nevi. Dürüst insan doğruların farkına vardığı zaman onu söyler ve hiç kimseyi hesaba katmaz. Dolayısıyla vicdan azabı çekmemek için e, biz bunları söylemeye mecburuz. Yani tek kelimeyle, tabii ben kırk iki yaşındayım. iki yıldır aklım başıma geldi. Ben şu anda e, yani bu dinlerin uydurma olduğundan hiç şüphem yoktur. Yani yüzde yüz eminim.
Ee, en büyük emin olduğum konu da uzmanlık alanım olan gramer hataların olmasıdır. Binlerce bir kitap eğer bir yaratıcı taraftan geliyorsa bırakın binlerce gramer dil hatası, bir harf bile yanlış olmaz. Dolayısıyla e, aklımızı başımıza almamız lazım ve vicdanlı, dürüst insan adam olur. Dürüstlük vicdan gereği doğruları söyler, hiç kimseden de çekinmez. Tüm riskleri de üstlenir. Tekrar e, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle hürmet, sevgi ve saygılarımı arz ederim. İyi günler dilerim. Tekrar görüşmek dileğiyle.